Anne bu ne böyle, arkamızda uzay T N T sonsuz rampası var. Şimdi onu patlatacağız. Hadi patlatalım mama, getir çakmak taşını. Oğlum dur hele. Şuna baksanıza arkadaşlar. Bu sonsuz bir rampa olduğu için patlatmamız epey bir zor olacak. O yüzden ilk olarak bu sandıktaki küçük T N T'leri patlatacağız. Daha sonrasında da uzay T N T rampayı patlatacağız. Hadi bakalım oğlum, T N T'lerini al. Hadi baba artık küçük T N T'leri patlatak. Tamam oğlum, gel takip et. Ana uzay T N T sonsuz rampasından birazcık uzaklaşmamız lazım. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Tamamdır, yeterince uzaklaştık arkadaşlar. Sizler de yoruma birden yirmi ikiye kadar en sevdiğiniz T N T'nin rakamını belirtin. O zaman ilk T N T'yi sen patlat. O halde geliyor arkadaşlar, birinci T N T. Birinci mi? Ana bu ne la? Vay canına, bu da ne? Oğlum şuna baksana. Ana taştan bir kale oldu. Burada da bir sandık var. Ana merdiveni küreği ne yapacağız da? Şimdi ben sana düzgün bir T N T patlatacağım. Aha da ikinci T N T. Ana bu ne böyle? Bunda bulut resmi var. Bulut mu? Anne şuna baksanıza arkadaşlar. Gündüz güneşlikti ama yağmur başladı. Bu ne böyle, yağmur bitti. Evet. Ana bu ne la böyle, şuna baksanıza arkadaşlar. Üçüncü T N T'nin üstünde ağaç var. Ve soru işareti var. O ne la? Ana ne yazıyor? Ne yerde ne yazıyor? No mu? Ana bunun bir anlamı olmalı. Şuna baksanıza arkadaşlar, her yer ne oldu? Hadi bakalım şimdi sıra bende. Dördüncü T N T. Ana bunda da no yazıyor la. Patlat gitsin, ne yapacaksın sen no'yu? Doğru dedin oğlum. Dördüncü T N T bakalım ne yapacak? Ana o ne la? Anneciğim çok korkuyorum. Ana şuna bakın arkadaşlar. Elmaslar geliyor. Allah o ne la? Abo elmasın içinde sıkıştım. Ve nefes alamıyorum. Oğlum yukarı çık. Şuna baksanıza arkadaşlar. Dördüncü T N T. Her yeri elmasa çevirdi la, çok iyi. Şimdi sıra bende, beşinci T N T'yi patlatacağım. Beşinci mi? Ana bu ne la böyle? Festival T N T'sine benziyor arkadaşlar. Baksanıza üstünde sonsuzluk işareti var. O ne o ne la? Gelin lan buraya. Eee baba ne oluyor? Ana oğlum Minecraft'taki her şey şu anda geldi. Her şey mi?
Evet, şuna baksanıza arkadaşlar. Allah, şuraya baksana. Ana bakıyorum oğlum. Ana burada T N T'ler de var la, dur şunları ben bir patlatacağım. Keşke patlatmasaydım ama niye patlatıyorsun? <laughs> Doğru dedin oğlum, niye patlattım bilmiyorum. Gel la gel, patlatma, boş ver. Şimdi arkadaşlar ben altıncı T N T'yi patlatacağım. Aha da altıncı T N T bu. Üstünde jail yazıyor. Jail'in anlamı geliyor la. Ne bileyim oğlum, benim İngilizcem mi var sanki ha? Ana hapise düştük, çıkarın da bizi buradan. Şimdi ben bizi çıkaracağım ama yedinci T N T. yedinci T N T mi? Ana bu bizi hapishaneden çıkarır mı ki? Ne bileyim baba, vallahi bakmadım ki. Bakmadıysan niye patlattın oğlum o zaman bu T N T'yi? Allah'ım yarabbim. Ana ne oldu la öyle? Yukarıya baksana. Ana yukarıda bir ada var arkadaşlar, baksanıza. Kocaman bir ada. Hatta bir dakika lan. Ben galiba sekizinci T N T'yi burada patlatabilirim. sekizinci mi? Evet ya, görmüyor musun? Ana bu bulutlu şimşekli bir şey. Umarım güzel bir şey çıkar, amin. Ana o ne lan? Şimşek çarptı bana. Bana da çarptı oğlum. Sakin ol. dokuzuncu T N T'yi patlatma zamanı. Ana üstünde flat yazıyor. Acaba ne olacak ki? Ana ne oldu la? Ana bu neden direkt bir şeymiş, hiçbir şey olmadı. Emin misin oğlum la? Oha la, şuraya baksanıza arkadaşlar, burada bir sürü canavar gelmiş. Dur hele. onuncu T N T'yi patlat baba. onuncu mu? O zaman canavarlar hadi görüşürüz.
Lan zombi baba, bunu neden yaptın? Aa!
Ana ne yaptın baba sen? Ana şuna baksanıza arkadaşlar. Buranın ortasını yardım. Şimdi sana size T N T'yi göstereceğim baba. on birinci T N T. Ana on birinci T N T'de hep ağaçlar var arkadaşlar. Ana ne oluyoruz la? Abu ya iyi oldu. Lan siz ne yaptınız bize? Oha! Allah kaçma mı kaç. Oğlum gel la gel. Ana burası full ormanlık oldu arkadaşlar, baksanıza. Vay canına, her orman yaptım. Gel oğlum gel, ormandan uzaklaşalım. Ormana zarar vermeyelim. Şimdi sıra bende arkadaşlar. on ikinci T N T'mi burada patlatacağım. Üstünde Fact yazıyor. Fact ne oluyor la? Ne bileyim lan, masmavi bir şey işte. Hile.
O ne la? Biri bize konuştu mu? Ana bir şey dedi, soy süslü ne oluyor la? Ana bir şey olmuyor la, bu ne la böyle? Bu da dandirik bir şey çıktı arkadaşlar. Çekil kenara baba ya, şimdi on üçüncü T N T geliyor. Ana üstünde Rake yazıyor. Rake ne oluyor la? Ana o ne la? Abu tarla mı oradaydı? Yaşasın, çiftçiyim ben bundan sonra. Çiftçi mi? Oğlum sen çiftçilik için çok küçüksün. Şimdi sıra bende arkadaşlar. on dördüncü T N T'mi patlatacağım. Üstünde save yazıyor. Ana save ne anlama geliyor ki? Ana kaydetme anlamına gelmiyor mu la bu? Evet. Ana şimdi bizi kaydetti mi la bu? Galiba kaydettim ama nereden bileyim ben, sormadım ki. Ana on beşinci T N T'ni patladı oğlum, ne yapacaksın? Aha da bu mor T N T'yi patlatacağım. on beşinci T N T. Ana bunun üstünde la pelerin işareti mi vardı yoksa ben mi gördüm lan, ne oldu la? Neredesin baba? Ana ben galiba başka dünyadayım oğlum. Neredesin baba, sesimi duymuyor musun? Eh, gördüm oğlum seni, arkandayım. Nereye gittin öyle? Ne bileyim la ana, birdenbire ışınlandım. Şimdi arkadaşlar on altıncı T N T'yi patlatacağım. Aha da bu üstünde Cave yazan T N T'yi patlattım. Ana bu ne değişik de böyle, üstünde toprak var, altında taş o ne la? Ana şuna baksanıza arkadaşlar. Bir maden T N T'si patlatmışız, çok iyi. O zaman on yediyi patlatabilirim burada. Ana niye patlatıyorsun la? Ne bileyim de canım istedi, görüşürüz. Ana küçük zombi vallahi on yedinciyi patlattı arkadaşlar. Ana ne oluyoruz la? Ne oldu la? Ya o ne la? Oğlum su geliyor la yukarıdan. Ana sen ne yaptın da buraya? O ne la ya, su olmuş. Eyvallah ana gel la şu sudan uzaklaşalım. Şimdi arkadaşlar ben şu patlattığım T N T'leri buraya atmak istiyorum. Şimdi de patlatmadıklarımı alıyorum. Şimdi on sekizinci T N T'yi burada patlatacağım arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ana üstünde canavar ismi var. Evet. Acaba ne yapacak ki la on sekizinci T N T? Oo ne la? Abo iyi canavar geldi, ne oluyoruz la? Ana oğlum kaçtı, burada kargaşa çıktı. Gel lan buraya. Asıl sen gel ha. Baba şimdi ben bunların ortasında T N T patlatacağım. Aha da on dokuzuncu T N T geliyor. on dokuz mu? Ana şu T N T'ye baksanıza arkadaşlar. Lan bunu yapmayın. Aa! Ana. Oğlum keşke daha iyi bir T N T patlatsaydın la. Daha iyisi varsa sen patlat. O zaman iyi izle oğlum şimdi. Aha da arkadaşlar yirminci T N T. İyi yirmi mi? Evet kaç. Ana hepsi öldü valla. Anneciğim ne yaptın sen? Ana ne yaptım ki? Şuna baksanıza arkadaşlar. Her yeri lav yapmışım. Bunu niye yaptın? Ne bileyim oğlumla. Böyle bir şey olacak bilseydim hiç yapar mıydım? Ana uzaklaş buradan yürü. Gel gel takip et. Şimdi sıra bende, yirmi biri patlatıyorum. Hadi bakalım patlat. Üstünde bir tane ok işareti var. Ana bu T N T ne yapacak ki? O ne öyle nedendirik bir şey la bu? Ne oklarımı ne yaptın sen? Yani orada ya oğlum okunu yemedik. Şimdi arkadaşlar son T N T'yi patlatıyorum. Aha da bu üstünde mine yazan yirmi ikinci T N T. Ana o ne la? Abu her yerde misali var. Ama sen yirmi biri patlattın, yirmi ikiyi değil. Şimdi bak yirmi iki geliyor. Ana kafam karışmış olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Aha da yirmi ikinci T N T ne yaptı la? Işınlandık, görmedin mi? Ne ışınlanması oğlum, manyak mısın sen? Hadi arkadaşlar şimdi uzay T N T sonsuz rampayı patlatabiliriz. Gel oğlum. Uzay T N T sonsuz rampası görüldü baba. O halde artık patlatabiliriz oğlum, gel. Patlat şuradan. Allah bismillah patlattım valla. Kaç oğlum kaç Allah. Arkadaşlar şuna bakın. Uzay T N T sonsuz rampası şu anda patlıyor. Abu dünyanın en büyük patlaması. Evet şu anda vallahi sonsuz rampa patlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ana şu anda bilgisayarım yanıyor oğlum, Allah yardım et anne o ne? Abu aşağıya baksana. Ana her yer havaya uçtu arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda uzay T N T sonsuz rampasını patlattık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.